Da ben işaretledim uçağı.
Tamam.
iki bin metre uzak. bin altı yüzde atlayalım amına koyayım. Gelen yok zaten.
Yok çakıl amına koyayım.
Yoldan araç, yolda, yoldan araç bakarız. Yoldan araç çıkmazsa şu sağda evler falan var. Lootlarız. Sonra araç bakarız yine.
Ya şuraları lootlarız kanka ya.
Aynen aynen. Bir water treatment'a da gidebiliriz. Biz etrafımızda uçan yok. Ee, alanın sol üst tepesi daha şey olacak. Boş olacak. El Pozo tarafından girebiliriz, alan aşağı verirse. Rotasyonu çizdim size kafamda hemen. Atıf versin sana buggy kullanmak istiyorsan.
Yok lan yok. Ne fark eder ama. İlla ki bir buggy daha bul.
Power Grid'e gideceğim önce bir. Boş dolu değildir bence.
Ben yavaş yavaş geliyorum kanka, haberiniz olsun. Benzin bas basmam için.
Millet fight atıyor baksana alan kenarı. Soldan girelim çukurdan.
Em, Daha aynen. EMRE buradan gelme.
Şu önümüzdeki dağda araç maraç var mı?
Göremiyorum.
Buralar sıkıntılı olur ama kısa yol. Şimdi bura boş mu dolu mu önümüzdeki hangarlar? Boş.
Kanka benzininiz var mı sizin?
Burada loot atabiliriz benzin falan için. iki dakika, iki dakika böyle az duralım ama çok durmayalım. Benzin aldım ben bir tane. Lootlanmış zaten. Önümüzde adamlar var. Öyle tahmin ediyorum.
Tutamak görürseniz söyleyin bre.
Benzin var mı? Buldun mu hiç?
Görmüşler.
Şimdi ben bir rotasyon atacağım. Önümdeki evlere bakacağım. Tehlikeli yerlere geldik ama.
Bakalım ölecek mi?
Sağa drop atmış beyim.
Gördüm de. Önemli olan şu önümdeki evler ya. Bura boş gibi duruyor. Gelsenize buraya.
Geliyoruz.
Benim yeleğim de bir ya.
Benim de kaskım bir.
Yeleğiniz kaskınız bir mi? Söyleseydiniz oğlum loot yaparız.
Hmm.
Buraya gelin.
Yelek iki, kask bir.
Gelin bakın buralara. Belki bir şeyler vardır.
Beyim drop'u korursanız alırım lan.
Ee, buraya gelen olabilir de.
Korursanız.
Bir de olmaz. Tüpçü baksın sana, ben tutayım burayı. Adam gelirse hemen yanıma çağıracağım.
Bakacağım mı tüpçü?
Şeye bırak, şeye bırak. Yelek iki bırak.
Yelek, yelek iki bırakacağım.
Bırak oğlum şuraya. Oğlum buraya bırak ki. At. At at. At. Çık. Hızlı git gel.
Aa, sağ tepe dolu.
Ne terapisi?
Sağ tepe.
Onu
Watch out!
Şurada olur, şurada.
Almışlar drop'u tüp. Kask iki çektim onu.
Aa adam a- araç gidiyor lan.
Bomba geldi lan bana.
Keşke keşke. Bir tık bekleyelim, alan verecek. Alan verdikten sonra seri çıkacağız buradan. Bakalım. Direkt gideceğiz.
Çingene.
Hmm, Atıf'ın bomba at dediği yer nereden atmıştır? Alanda mıyız?
Burada boş.
Ay.
Üf, çok iyi alan. Tepeye gitsek nasıl olur peki? Önümüzde bir tane tepe var şurası.
Marked a location. Watch out!
Beyler evlerde tutamak var mı?
Lan ben kalkıp çıkacaktım oraya.
Ben göremem.
Fehim ben de buraya geldim.
Benim tek burası görüyor.
Var şuraya.
Düşman görüldü. Watch out!
Onda da vuramazlar herhalde.
Önümüzdeki compound power grid boş kanka. Girelim mi oraya ya?
Power mı?
Boşsa
Kanka yerimiz iyi değil mi Fehim?
Ya boş gibi duruyor, bilmiyorum.
bence bence bir tık bekleyelim kanka, siktir et.
O önümüz daha iyi ya.
Şu an koşuyorlardır almaya.
Ya orayı tutarlarsa. Neyse.
Bu taraf tehlike ya.
Şu ev çok iyi de.
Watch out!
Araçları görüyor musunuz artık siz? Çünkü ben göremiyorum. Orası oynamış.
Görmüyorum.
Kaç göremedim de.
Ato sen... Tamam tamam.
Buraya baksın biri şu tarafa.
Watch out!
Şu taraf önemli.
Marked a
Ben bakıyorum.
Hatta da iki kişi baksın oraya.
location.
Ben şeye bakıyorum, şu tarafa bakıyorum.
Marked a location.
Tamam kanka sen tarafa.
Ben baktım o tarafa. Şu tarafa bakın
Marked a
Adamlar
kanka da yemeyeyim.
location.
adamlar adamlar benim oradan gelecek büyük ihtimal.
Bak o tarafa
Yere yatarak da bakabilirsin lan.
rotate ediyorlar şuradakiler.
Marked a location.
Önümüzdeki eğime girer onlar.
Bize doğru gelmediler.
Pardon.
Bana veriyor şu an, kapanacak.
Kanka şuradan yersem bir tek oradan yerim.
Marked a location.
Daha da yemem.
Evet evet ben ben de oradan yerim de ora orada oraya çıkmaz adam ya bence. Sıkıştırırlar kendilerini oraya çıkarlarsa.
Bu sefer geldi yine. Hadi.
Kerim. Şuraya oynarsak eğimden oynarız.
Araçlar geliyor. Şu tarafa doğru.
Marked a location.
Sola doğru mu çıkıyorlar? Drop tarafına doğru mu gidiyorlar?
Hı hı. Diyor, sola doğru gidiyorlar, sola doğru.
Hayır hayır, sola doğru gidiyorlar.
Şuradalar.
Watch out!
Onlar dağın eteğini alacak altımızdaki. Şu dağın eteğini.
Watch out!
Geliyorlar buraya doğru.
Evet evet,
Gördüm,
Bize doğru geliyor.
buraya geliyorlar.
gördüm, gördüm, gördüm.
Sıkıyorum.
Vururuz onları.
Bakın amına koyayım bence görürseniz.
Bekle. Bekle ama. Leşin geldi, çok iyi. Çok iyi. Fehim agresif oynayayım mı onlara?
Biri bayıldı. Sağ tepeden flank'e çıkabilirsin.
Marked a vehicle.
Şu arabanın arkasına baygın var.
Atıf şurada bir var. Alan bizde bu arada.
He.
Şurada bir var.
He.
Marked a
Nerede?
Şurada.
location.
Naklandım.
Oo.
Çıkma çıkma çıkma, gördüm.
Tamam. Çıkmıyor.
Orada var ya arkadaşı tutuyor. Bir canı var amına koyayım orada araçlar. A V M miydi sen?
Aha. A V M'si var.
Bunlar koşa koşa oynayacak bize.
Kim tepelerine yakayım.
Atıf.
Aa. Sağ var, flank atamam.
Sağladılar galiba.
Flank diyemem. Fehim onlar buraya oynamaz bence.
Sağ, sağdan koşuyorlar, sağdan koşuyorlar, sağdan koşuyorlar şurada.
Watch out!
Ben buraya bakıyorum.
Düşman görüldü.
Siz oraya bakın. Bunlar oynayacaklar.
Orada biri daha bayıldı.
Bak bunlar oynayacak ha.
Koruyun beni.
Şunlar oynayacak.
Marked a location.
Fehim soluna dikkat et. Aa.
Arka.
Aha geldi.
Ar
Tuttuğum yer geldi amına koyayım.
Tamam tüpçü bakıyor.
Ben baktım oraya.
Fehim tüpçünün oraya alabilirsin.
Uzaklar şu an kanka.
Kill çekebiliyoruz mu şuradan? Adam açık mı?
Adama kanka benim, bana açısı çok iyi o yüzden. Bak bakıyor şu an.
Ha. Keskini mi var onun?
Headshot yedi. Buradakiler oynadı. Buradalar.
Watch out!
Onları saldım.
Bize oynayacak ya, sağ göstermemem lazım.
Bak açık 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 açık.
Watch out!
Solda açık.
Leşim geldi.
Tamam son bir altta var.
Watch out!
O da bitti.
Sol altta var. Son burada var bak. Bana bak.
Watch out!
Beni dinle.
Ora bitti, ora bitti, alt taraf bitti.
Bak Emir.
Oğlum vurdum Emre altını.
İyi tamam.
Hepsini vurdum.
Bitti ora amına koyayım.
Önümüz kaldı, alanda değiliz.
Koşuyordu.
Yeşil bir şeyli miydi kaskı?
Kanka bir şey de.
Gördüm.
Marked a location. Watch out!
Göstermiyor bize.
Headshot'ı var.
Göstermiyor bize. Alana girmemiz lazım.
Evet.
Power grid'e girmemiz lazım. Ben dedim Power grid'e.
İşaretim alan. İşaretim alan.
E eğimde duracağız.
İşaretim alan.
Eğimde, eğimde duracağız aynen.
İşaretim alan. Eğim orası. Ustum.
Çıktım ben de.
Ben buggy'yi salsam mı yoksa hiç?
Şurası alan mı? Çukur. Allah bura alan amına.
Evet.
Arka taraf görüyor musun bize? Onlar da mı alan oynuyor yoksa?
Buraya bakacağım kanka.
Yalnız
Bir üstünüzdeyim ben. Bir dakika şuraya bakacağım.
biraz daha sollu ge- geçebiliriz, evet.
Üstümdeki tepeye baksanıza. Üstümdeki tepeye bakın.
Adamlar orada, adamlar orada.
Bakacağım bir dakika.
Tepede adamlar. Şeyde içeride power grid.
Tamam ben bakmıyorum.
Şu taraf temiz mi? Şuraya bakmamız lazım ya.
Tamam baktım daha demin. Fehim burada temiz.
Bu taraf temizse biraz daha şöyle gelelim şuraya doğru.
Alana verdi.
Burada double drop var. Şu önümüzdeki binayı almamız lazım da önümüzdeki binada adam var büyük ihtimal.
Beyler otuz metre, otuz metre önüm alan, otuz metre ön.
Sağ taraf lan, sağ taraf alan alan. İçeri girmeye gerek yok. Gel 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 gel, içeri girmeye gerek yok.
Beyler burası alan. Burası alan. Burası alan.
Sağ alt eğim de alan.
Konteyner alan mı?
Sağ altta eğim varmış.
Konteyner alan.
Burası alan mı burası?
Neresi?
Ha bura.
Alan mı? Değil ki orası.
Bir dakika. Sağ tarafa doğru eğime.
Konteyner alan, onun arkasında fight var şu an.
Sollu gelebilirler. Bak beyler söylüyorum. Şurası alan.
Ben buldum kanka yere. Gel. Burası alan aman koyayım. Biri konteynerin içine geçebilir sol tarafa.
Okey.
Konteynere girdim.
Fehim, Fehim adamlar açık.
Battı adamlar. Kulübe içi var, kulübe içi var. Bomba yiyeceğiz. Geri geliyorum, geri geliyorum. Dur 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 dur. Geri geliyorum şöyle.
Smoke açtım bir tane.
Yani sesim yok benim.
Sağ taraf kalmadı, sağ taraf kalmadı. Gerek yok size. Gel buraya, gel buraya, buraya.
Solda adam var lan.
Düşme. Kulübe, kulübe içine mole atacağım Fehim.
Sisleyeceğiz, yakın gireceğiz kanka.
Sisleyemedim bir türlü. Sağlı girelim lan. Sağlı girelim.
Marked a location.
Fehim şurası alan.
Watch out!
Lan işte önüm.
Ben alanım burada.
Bir tane yere yatan baygını vurdum ben.
Bak Fehim orada adam var mı diye baktım. Yılan vardır.
Biri daha yerde yatıyor. Biri de yatıyor galiba.
Ben alanım.
Tamam.
Yerin nasıl? Yerin nasıl?
Ne kötünün iyisi. İyi iyi. Girişi de var burada. Smoke'lar kaybetsin bir.
Bomba falan geliyor bana. Evin içindeler büyük ihtimal.
Alan geliyor Fehim. Emre'ye gidiyorum.
Ananı sikim, yanlışlıkla molotof attım ya. Attığım yere bak.
Bura alan Fehim, bura alan.
Ben alandayım.
Ananı sikim seni. otuz dokuz metre gibi. Fehim sen mi alansın? Yok, yakın değilsin değil mi?
Ben alanım. Tam yakın mı geliyor lan?
Son smoke'um var.
Burada biri var Emre, haberin olsun.
Solumuzda var evet. At koru.
Emre ben bomba geldi.
Smoke'unuz var mı ya? Smoke'unuz.
Son bir.
Ne? Kapatmam lazım benim.
Nereye doğru? Al. Al al at. Al at.
Adama bakıyorum nerede.
Al at. Molotov. Bu sis attım al.
Sağ taraf alan bu arada.
Yok yok kafa atmam lazım.
Sağ tarafım alan
Şuraya
Marked a
benim.
sis atsana.
location.
Sis atsana Emre. Görüşünü kapat. Aa baydılar solumuzu. Aha vuracağım onu.
Oynuyorlar.
Emre kafa atıyorum.
At.
Fehim bana bak.
Bakıyorum.
Aldım solu. Nice oğlum. Yapmadığın şey değil. Sakin kal. Kit dön. Şarjörünü eline. Kit dön. Kit dön. Heyecanlandı onlar. Arkandan geldi.
Ay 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 ay.
Nice oğlum, çok iyisin.
Kası pref, ses kas pref, neyse güzel güzel. Çok kötü değil. İyi. İkinci olduk üç kişi ama. Altı killemle.